Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle ikinci sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, S D R DİKEY Yayıncılık ikinci sınıf Hayat Bilgisi kitabı Yemekte Görgü Kurallarımız Uyalım Metni Etkinlik Cevapları sayfa yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekizi yapacağız. İkinci sınıf Hayat Bilgisi kitabı Yemekte Görgü Kurallarına Uyalım Metni Etkinlik Cevapları. İkinci sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz. Soru: Evinizde başka nerelerde yemek yiyorsunuz? Kısa cevap için tıklayınız. Uzun cevap: Evinizden başka gitmiş olduğum misafirliklerde, okulda, kantinde veya bazen dışarıda, kafe, restoranda, bazı yerlerde ailemle beraber yemek yiyorum. Sevdiklerimle beraber olduğum zaman beraber yemek yemekten büyük keyif alıyorum. İkinci sınıf Hayat Bilgisi S D R DİKEY Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz yedi cevapları. Soru: Yemek yerken uyulması gereken görgü kurallarını söyleyiniz. Kısa cevap için linki tıklayınız. Uzun cevap: Yemek yerken uyulması gereken görgü kuralları. Yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamak. Yemekte insanları tiksindirecek hareketlerde bulunmamak. Yemekte güzel şeylerden bahsetmek. Ellerimizi ve vücudumuzu gerekmedikçe masaya dayamamak. Tabağımıza yiyebileceğimiz kadar yiyecek koymak. Kirlendiği zaman elimizi ve ağzımızı silmek. Ağzımızı şapırdatmamak veya yemek yerken konuşmamak. Sofra hazırlanırken ve kaldırılırken yardımda bulunmak. Yemeği hazırlayan kişiye teşekkür ederim, eline sağlık gibi sözler söylemek. Öksürme veya hapşırma geldiğinde sofradan yüzümüzü çevirmek veya kolumuza ağzımızı kapatmak. Sofrada sümkürmemek. İkinci sınıf Hayat Bilgisi S D R DİKEY Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz sekiz cevapları. Soru: Kutuların içinde verilen görgü kurallarını uygun görsellerle eşleştiriniz.
Cevap: Kutuların içinde verilen görgü kurallarını uygun görsellerle eşleştiriniz. Tabağındaki yemeği bitiririm. Yemek yerken peçete kullanırım. Ağzımda yemek varken konuşmam. Yemekten önce ve sonra ellerimi yıkarım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten forum web sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.